Ee, merhabalar. Women in Games e, Türkiye Başkanı, oyun yapımcısı ve Türkiye'nin ilk yaratıcı girişimcilik köyü projesini hayata geçiren isim Simay Dinç'le birlikteyiz. Hoş geldiniz Simay Hanım.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederiz. Böyle bir ortamda olup da heyecanlanmamak, iyi olmamak mümkün mü? <laughs>
Ne kadar güzel, böyle hissetmenize çok sevindim. Ee, öncelikle bize kendinizden ve projelerinizden bahsetmek ister misiniz kısaca?
Tabii ki. Herkese merhaba arkadaşlar. Oyuna geldiğimiz bugün de çok mutluyuz. Öncelikle onu söylemek istiyorum. Ben oyun yapımcısıyım. Recontact Digital Arts'ın kurucu ortağıyım. Aynı zamanda bir OYUNDER adında Türkiye'nin ilk bir oyun derneğimiz var ve onun yönetim kurulundayım. Oyun Der'in bünyesinde de Women in Games Türkiye'miz var. Daha çok kadını bu sektörde görmek istediğimiz için, kadınların bu sektörü fark etmesini sağlamak için yaklaşık dört yıldan beri de eğitimler, paneller, konferanslar düzenliyoruz. Kendimiz e, mobil oyun endüstrisine Recontact'la girdiğim zaman bunu fark ettim. Çok az kadının olduğunu fark ettim. Bunu bir sorun olarak gördüm ve bu sorunu çözmek için yaratıcı çözümler bulmaya çalıştık. Ve bu şekilde devam ediyoruz. Üç kişiyle başladık. Şimdi binlerce kızımız var Türkiye'nin dört bir yanından. Sizleri de daha çok oyun endüstrisinde görmek istiyoruz. Aynı zamanda Ayvalık'ta bir köyde bir yaratıcı girişimcilik projesine başladık beş yıl önce. Kardeşimle birlikte, kardeşim yeni medya sanatçısı Eray ile birlikte eski bir kıraathaneye aldık, içine sanat ekledik, kıraathaneye dönüştük, bir dijital sanat merkezine dönüştük. Orada köy çocuklarına ücretsiz sinematografi, fotoğrafi, game design, kodlama eğitimleri veriyoruz. Ve aynı zamanda köyün yaratıcı girişimcilik köyüne dönüşmesi ve multidisipliner yapısına kazanması için de bilim insanlarını, girişimcileri, oyun tasarımcılarını köye davet ettik. Ve şimdi beş yıl içinde köyümüzde on iki sanat galerisi oldu. üç yüz kişilik bir konferans salonumuz oldu. Ve yirmi yedi Temmuz'da da Sabancı Üniversitesi'nin Yaratıcı Teknoloji Merkezi köyümüzde açılıyor. yirmi iki Temmuz, yirmi yedi Temmuz haftası köyümüzde Yaratıcı Girişimcilik Haftası olacak ve sizleri de mutlaka bekliyoruz oraya.
Çok memnun oluruz. Umarız gelebiliriz. <laughs> E, oyunlaştırma hakkında ne düşünüyorsunuz veya bize neler söylemek istersiniz?
Tabii oyun ve oyunlaştırma çok farklı e, sektörler diyeyim ve çok farklı uzmanlık alanları gerektiriyor. E, oyunlaştırma oyundaki sosyolojik etkiyi alıyor ve daha sonrasında bunu markalar için tasarlıyor, kurumlar için tasarlıyor ve o süreci tasarlamak aslında. Oyun yapımı çok farklı bir şey. E, genellikle insanlar benden oyunlaştırma ile ilgili e, çalışmalarda bulunmamı istiyorlar ama diyorum ki hayır, ben oyunlaştırma uzmanı değil, ben oyun yapımcısıyım. Bunun arasındaki farkları biraz bilmemiz gerekiyor ki daha iyi destek olabilmek için.
Çok teşekkür ederiz e, verdiğiniz bilgiler için. E, peki Türkiye'nin oyun ve oyunlaştırma yolculuğunu nasıl buluyorsunuz?
Türkiye'de çok büyük bir oyuncu kitlemiz var. otuz milyonu aşkın bir oyuncu kitlemiz var ve gerçekten bağlılıkları da çok yüksek. Ama biz neden bu oyuncu kitlemizi üretici kitle haline çeviremiyoruz? İşte bunun için zaten en büyük amacımız, tutkumuz da üretimi arttırabilmek. Türkiye'deki oyunların yüzde doksan beşi, oyuncuların yüzde doksan beşi yabancı oyunlar oynuyorlar. Ama oyunu bir kültürel bir öğe olarak gördüğümüzde, kültür, sanat Öğesi olarak gördüğümüzde biz de bu kültürü, yeni bir kültür üretebiliriz. Biz bunu bir sanat eseri olarak görebiliriz oyunu. Ve lütfen ve lütfen buradaki Bahçeşehir Üniversitesi'ndeki gençlere de sesleniyoruz. Tüm üniversite gençlere de sesleniyoruz. Gerçekten bu sektörde çok büyük potansiyel var. Dünyada yüz kırk milyar dolar aşmış bir endüstri. Türkiye'de de bir milyar dolara ulaşmış. Neden siz de yer almayasınız, neden siz de değeri ortaya koymayasınız? Ve bunun multidisipliner yapısı sayesinde isterseniz siz mekatronik mühendisi olun, isterseniz rehberlik mezunu olun. Yine bu endüstride değer yaratabiliyorsunuz.
Evet, az önce burada lise öğrencileriyle bir röportaj yaptık. Bir oyun tasarlamışlar.
Evet.
Ee, dijital vatandaşlık üzerinden lise öğrencisi ve e, aslında linki aldık ama şu anda ezberimde değil. <laughs> Gerçekten çok heyecan vericiydi.
Harika, çünkü yediden yetmişe bir iş. Yani evet, şimdi bizim de köyde yedi yaşından on beş yaşına kadar gençlere eğitimler veriyoruz. Ve yaratıcılıklar o zaman daha sömürülmediği için, daha körelmediği için de bambaşka oyunlar, bambaşka fikirler çıkıyor oradan da. Tabii ki biz herkese açığız.
Çok teşekkür ederim katkılarınız için. Ekibim adına da katılımınız için ayrıca çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
<laughs> Sonunda bir kafa gitti.
Oldu mu? Nasıl oldu?